Sevgili kardeşlerim, bu akşam yine okuma saatimin sonuna geldim ama bu akşam bambaşka bir kitaba başladım. Değerli kardeşim Esra Can'ın Sardunyalı Mektup kitabına başladım. Harika bir roman kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum. Kendisi de bana imzalı olarak gönderdi. Birkaç satır paylaşacağım ama bu kitap için detaylı bir video hazırlayacağım bittikten sonra. Bitmesini istemiyorum. Ağır ağır okuyorum kardeşlerim. Şimdi bir parça okuyayım. Dokunarak seversin. Dokunarak cesaretlendirirsin. Dokunmadan iyileşmez ki insan. Dokunarak iyileşir, iyileştirirsin. İnsan olmanın doğasında yok muydu hata yapmak? O zaman nedir bu insanın içindeki insan kaybı? Nedir bu kibrin burnu havada tavırları? Nedir bu akıl almaz çağın ruhsuz halleri? Ah Yavuz, dedim içimde kırılan ve batan tüm parçalara inat gülümseyerek, insan kendine yetmeli. Yetemezse eğer bir başkası yetebilmek için çaba sarf etmez ki. Önce senin kendini sevmen gerekir ama sen kendini sevmeden başkalarının seni sevmesini beklemişsin diye ekledim. Çok güzel satırlar, çok güzel bir hikaye, çok güzel tasvirler. Detaylı bir şekilde bu kitabın videosunu sizlere hazırlayacağım kardeşlerim. Esra kardeşime çok teşekkür ediyorum. Siz de takip edin. Esra Can, sevgi ve muhabbetle.